Adem aleyhisselam ve eşi annemiz Havva ve dört tane çocukları, dünyada altı kişiydiler. Hadi on kişi olsunlar. Hadi yirmi kişi olsunlar. Hepinizin bildiği gibi dünyada altı kişiydiler. Şimdiki ölçülerle adam başına bir kıta düşüyordu. Değil mi? O zaman bu dünya vardı çünkü. Hem de hiç bozulmamış sapasağlam kıtalar adam başı düşüyordu. Ama bugünkü cinayetlerden biri o gün de oldu. Bugün iki dönüm tarlayı bölüşemediği için mahkemeye düşüyor abi kardeşler, o gün de oldu. İki dönüm için mahkemeye düşüyorlardı. İki kıta düşüyordu Kabil'e, iki kıta Havva'ya düşüyordu, gene, gene anlaşamadılar. Demek ki Allah bu dünyaya gönderirken kullarını, ki biz de bu süreçteyiz, her kulu için yaşadığı zamana ve yaşadığı yere göre iyi mümin olup olmadığını test edeceği imtihanlar belirlemiştir. Sizce Habil'le Kabil'in arasını medya mı bozdu? Siyonizm mi müdahale etti? Annesi mi üveydi Kabil'in? Annesi mi üveydi? Nuh Aleyhisselam'ın hanımı feminist bir kadın mıydı? Şimdi feminizmden dolayı iş gücüne katıldığı için ailelerde kadınlar huzursuzluk oluyor. Lut Aleyhisselam'ın karısı feminist miydi? Hayır. Feminizm bu çağın uydurması. Ama bugünkü eşler arasındaki sorunlar Lut Aleyhisselam'la İbrahim Aleyhisselam'ın amca çocuğu, kuzeni, o da bir peygamber, onunla koca bir peygamber, onunla hanımı arasında da sorun vardı. Bu da gösteriyor ki Allah dünyada insan olarak altı kişi bulunduğumuz zaman da imtihan ediyordu. Kimin ayağı kayacak, kimin kaymayacak bunu görmek istiyordu. Dünyada altı milyar olduk, imtihan hala devam ediyor. Yine aile üzerinden devam ediyor. Yine tarla üzerinden devam ediyor. Yine Nemrutlar İbrahim'i ateşe atacağı bir zemin üzerinden devam ediyor.
Dünya, demek ki dünya zevkle yaşayıp emekli olma yeri değil. Zevklerin ebediyen bitmeyeceği cenneti kazanma yeridir. Biz dünyayı sonsuz zevkler yaşayacağımız bir yer zannettiğimiz zaman çok şey kaybederiz. Kabil'in kaybettiği gibi.